Gece gece nasıl bıraktın Ümran anne? Açmıyor mu? Cevap vermiyor mu? Şu tüfeği ver sen bana. Tamam, tamam ben bakacağım, tamam. Öleyim değil mi ben? Merak... Ne, no, ne no oldu? Bilirsin. Ahu ne oldu dur dur bir bakayım bir dur. Bir şey mi oldu biri, biri bir şey mi yaptı? Ben seni göremeyecek korktum. Ben korktum. Sıyırayım değil mi ben kafayı? Ha? Özür dilerim. Bilal çok özür dilerim. Tamam. Şş, tamam. Tamam tamam. Özür dilerim. Kime koşarsın canın yandığında? En sevdiğine mi? Seni en çok sevene mi? Kime gidersin arkadaş? Bu saatten sonra kim alır seni içeri? Girebilir miyim? Birini anlatmam lazım. Senden başka kimsem yok. Sonra da çıktık işte. Zeki şey olana kadar da görüşmedik. Damat. İlk defa birini anlatıyorum. ...bu gece Ahu öğrendi. Ne yaptı biliyor musun? Bilal'e koştu Yok en doğrusunu yaptı. Herhalde sevgilisine gidecek. Bana sarılacak değildi ya. İyi yaptı. Aferin ona en doğrusunu yaptı. Oğlum dedin sen bana kaç kere aradın ben sana hiç dönmedim yani şimdi birden mecbur değilsin yok başka gidecek kimse mi? ama almak zorunda değilsin yani git dersen anlarım yani. Значит, чай. Her yerin yara böyle. Geçirdik işte biz de bir şeyler. Ben hiç senin yanında olamadım değil mi? Aa, ama. Ay sen ne sulu göz kız oldun öyle? He? Biraz oldu galiba. <gülüyor> <gülüyor> Sen benim hep yanındaydın, ne olursa olsun. Hep. Ben yıllarca senin omzunda ağladım. Eceviz diye. Sen beni o zaman bir de bırakmadın. Ben yanında Ben senin yanında olamadım. bir şey yapmana gerek yok ki benim kalbimi kazanmak için. Bir gün bir şey olursa yani herhangi bir şey olursa canım bir şey acıtırsa ya da yaran olursa sen bana gel tamam mı? Sen bana gel. Ben seni burada bekliyor olacağım. Seni bekleyeceğim ben. Ağam sen anlamadın. Ben sana gelemem ki benim yaram var diye. Niye? Yaram sensin benim. Yani... Gitmem lazım. Bilal'le buluşacağım. Plan anlatacağım. Ne planı? Peşindekilerden kaçmaya gelmedin sen. Ne yapayım? Susayım mı? Zeki öldürdü bu adamlar. Daha ne kadar susacağım? Nereye kadar gözümüceğim daha yetmedim. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Duyuyor. Sen büyüttün beni. Oğlumsun dedin. Babam demedi, sen dedin. Şimdi yalnız mı bırakacağım ben? Benim oğul dediğim Ecevit, insanları korurdu. Av peşinde koşmazdı benim oğlum. Hala öyleyim. Hepimiz öyleyiz. Hepiniz öylesiniz öyle mi? Benim okuttuğum Bilal... ...belinde silahla geziyor şimdi. Ben hayatımda bir kez silah gördüm. O da babanın elindeydi. Benim büyüttüğüm İbo... ...bayıs oynatıyor bugün. Ben hayatımda bir kez bayıs oynadım. Ne oldu biliyorsun? Kitap der ki canı yanan sabretsin. Can yakan da yanacağı günü beklesin. Benim sana tek yardımım seni bu işten çıkartmak olur oğlum. Deme öyle. Babandan kaçıp gelirdin küçükken. Hiç ellemedim. Arka odada duruyor yatağın. İstediğin zaman çık gel kapım açık. Ama bu işte yardım isteme benden. Hayırdır Şerif? Niye çağırdın beni gece gece? Herkes iyi mi? Ahu. Ee, bir bana düştü niyeyse. Niye sordun? Hiç. Bir sorun çıkmasın da. İşimiz var seninle. Özcan'ın kartı ver önce. Hüseyin kaydı ver önce. Bilal kart kart. Gömdüm lan gömdüm. Zeki'nin mezarına gömdüm kartı. Hüseyin nerede? Sözüm söz, orası bende. Kaydı vermeyeceğim. Mahkemeye çıkarmayacağım Hüseyin'i. Hayırlı akşamlar Bilal abi. Eyvallah. Bize yaptıklarını kullanarak attırmayacağız onları içeri. Nasıl attıracağız onları içeri? Ne hatlar yiyorlar bugün onları öğreneceğiz. İlle bir suç işliyor bu adamlar. Onları bulacağız sırayla. Teker teker. Ya polisin gözü İrfan'ın üstünde. Aynen. Uyanırsa haber alırız hastaneden. Kazanfer hakkında da bir şey bilmiyoruz daha. O zaman biz de Sait'e gideceğiz. <laughs> Nereye Sait'e gideceğiz? Hapishaneye. Müdür olmuş Sait hapishanede. Ne diyorsun aga sen? Diyorum ki kardeşim, yarın sabah erkenden sen, ben, İbo hapishaneye geri dönüyoruz.